İzâ câekel münâfikûn kâlû neşhedü inneke le Resulullah. Bu münafıklar sana geldikleri zaman, yani içten inanmadığı halde dıştan inandığını söyleyen kişiler, derler ki biz şahidiz, kesin kes biliyoruz, en küçük şüphemiz yok. Yani şunun kitap olduğunu bildiğimiz gibi gözümüzle görüp elimizle tutuyoruz ya, senin Allah'ın elçisi olduğunu kesin olarak biliyoruz. Şahit kelimesi o demektir. Yani biz şahidiz. Gözünle görmediğin bir olaya şahitlik yapabilir misin? Yani bilgiden çok daha ileri bir seviyedir şahitlik. Allah sana peygamberliği verirken oradaymışız gibi kesin olarak biliyoruz ki sen Allah'ın elçisisin. Böyle derler. Vallahu ya'lemu inneke le rasuluh. Allah biliyor ki sen gerçekten onun elçisisin. Vallahu yeşhedü, Allah şahit. İnnel münâfikîne lekâzibun. Bu münafıklar gerçekten yalan söylüyorlar. İnanmadıkları halde inandım diyorlar. İttehadû eymânehum cünneh. Bir de yemin ediyorlar. Onu kalkan yapıyorlar böyle kendilerine. Fasaddu an sebilillah, Allah'ın yolundan sıvışıp gidiyorlar. Biz, yemin, biz Müslümanız diye yemin ediyor, arkadan her türlü haltı çeviriyorlar. İnnehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Ne kötü şey yapıyorlar. Şimdi dikkat edin. Zâlike bi ennehum âmenû. Bu şundan dolayı. Onlar önce inandılar. Bu münafıklar önce samimi olarak inandılar. Ve eşhedü enne en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü sözünü kesin olarak söyledi. İnandılar içten kalpten. Sümme keferu, sonra kafir oldular. Şimdi bunlar da mürtet mi? Allah'ın şahitliğiyle bakın. Şimdi geleneğe göre ne olması lazım? Bunları öldür. Fatubi'a ala kulubihim. Kalpleri üzerinde yeni bir tabiat oluşturuldu. Tubi'a o. Mühür vuruldu dediğin zaman yanlış anlaşılıyor. Tabiat oluşturma olayıdır bu. Şöyle düşünün. Bir adam ilk defa bir sigara içtiği zaman ne olur? Hayatında ilk defa sigara içen. Gözleri yaşarır. Burnundan su gelir, öksürür. Bunu nasıl da içiyorlar falan der. Öf, çok pis şeymiş. Bir tane daha içer. Üçüncü içtiği zaman yeni bir tabiat oluşmaya başlar onda. Ondan sonra zevk almaya başlar. Sonra da bırakamıyorum der.
Bütün günahlar böyledir. Ama ömür boyu da bu laneti boynumuza bağladık der. Bunun kötü bir şey olduğunu da her zaman bilir. Bütün günahlar böyledir. İlk, ilk kere bir insan günah işlediği zaman ondan kendinden utanmaya başlar. İkincisinde, üçüncüsünde zevk almaya başlar. Ondan sonra da sigara tiryakiliği gibi bırakamamaya başlar o günahı. İşte tubi'a ala kulubihim budur. Yeni bir tabiat oluşur onda. Ama bunun yanlış olduğunu sürekli bilir o. Ondan dolayı Allahü Teala diyor ki rubama yeveddullezine keferu lev kanu muslimin. Lev kanu mu'minin, öyle miydi? Ataullah rubama yeveddullezine keferu lev kanu muslimin miydi, mu'minin miydi? Muslimin, tamam. Doğru okumuşum. O kafirler zaman zaman şunu çok isterler. Keşke biz de Müslüman olsak. Zaman zaman işte o günahkar dediğiniz insanlar der ki ah keşke ben de senin gibi olsam demiyorlar. İşte bu odur. Niye? Senin doğru olduğunu çok iyi bilir. Kıskandığı için karşı çıkar. Çok iyi bilir. Senden hoşlanmıyor görmesi, görünmesi seni kıskandığından dolayıdır. Seni kötü gördüğünden dolayı değil. Kendinin yanlış olduğunu çok iyi bilir. İşte bu yeni tabiat oluşması bu. Bu insanlar mümin değil, kafir oldular ve bir tabiat oluştu kalplerinde. Fehum la yefkahun, onlar anlamazlar. Yani artık daha sigaranın kötü olduğunu anlayacak durumda değiller. Artık sigara onlar için ihtiyaç haline gelir. Zalike ha ve idâ ra'aytehum, ya Muhammed sen onları gördüğün zaman tu'cibuke ecsamuhum, görüntüsü seni hayran bırakır. Çünkü sana mümin gözüküyorlar, geliyorlar bir namaz kılıyorlar. Ah ulan namaz işte böyle kılınır. Ve in yekûlu tesma'a li kavlihim, konuştukları zaman da sözlerine kulak verirsin. Keennehum huşubun musennede, ama sanki duvara dayalı kütükler gibidir. Dıştaki düzgün görüntülerine bakma, içleri bomboştur. Yahsebûne kulle sayhatin aleyhim. Yalan söyledikleri için her sesi kendi aleyhlerine düşünürler. Yalanların ortaya çıkacağından korkarlar devamlı. Humul aduvvu. İşte düşman onlardır. Şimdi burada onları öldür gelmesi lazım emir. Fahzaruhum. Onlara karşı dikkatli ol. Emir bu işte.
Bak açıkça kafir olanlara karşı dikkatli ol demedi. Onların kimliği ortada zaten. Bunlar kafir oldukları halde Müslüman kimliği ortaya, ortaya çıktıkları için çok dikkatli ol onlara karşı. Çünkü asıl düşman bu, o bir şey değil. Derler ya, dime düşmene düşmen elinde silahı ola, veli müşkil budur, sureti haktan gele. Asıl düşman sureti haktan gelendir. Dost görünendir asıl düşman. Öbürü zaten belli. Katelehumullah. Allah kahretsin onları. Allah onlara beddua ediyor. Allah kahretsin onları. Ya da Allah onları kahretmiştir zaten. Ennâ yu'fekûn. Bu yalana nereden de sürükleniyorlar?